Evet arkadaşlar, en çok sorulan sorulardan birisi de adli sicil kaydı silme başvurusu nasıl yapılır? E-Devlet'e giriyoruz. Buradan yine arkadaşlar arama kısmına girdiğimizde oraya sadece sabıka yazmamız yeterli oluyor. Sabıka yazdığımızda hemen karşımıza çıkan menüde adli sicil silme ve düzeltme talebi var. Bu kısmı seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra karşımıza çıkan sayfada arkadaşlar işte bilgiler var. Her zaman olduğu gibi. Yeni başvuru bölümünü tıklıyoruz. Daha sonra şu kısmı da işaretledikten sonra devam et diyoruz. Şimdi açıklama kısmı burada önem kazanıyor. Sicil affı çıkacak mı soruları devam ederken biz bu şekilde bu başvuruyla belki de e, kabul edilirse zaten sicilimizi temizlemiş oluyoruz. En azından belli yerlerde işte iş başvurularında falan görülmemiş oluyor. Bu yüzden çok işe yarayan bir başvuru olayı bu. Buraya işte açıklamaya arkadaşlar gerekçelerimizi yazıyoruz. Yani neden buna başvuruyoruz? Bizim e, sicilimizin silinmesinin gerekçeleri nelerdir? İşte işe başvuruyorum, kabul edilmiyor vesaire vesaire vesaire. Artık oraya siz gerekli gördüğünüz şeyleri yazarsınız. Umarım sizler için de faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.